Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben MAES ve bugün yeni bir Call of Duty Mobile videosu ile birlikteyiz. Bugün sezon on birin en iyi on silahına sizlerle birlikte göz gezdireceğiz. onuncu sırada yeni gelen bir silah, bu sezonun yeni L M C'si P K M var. Dizilimimiz bu şekilde, biraz ağır bir dizilim. Ama memnun kalacağınızı düşünüyorum. Daha çok safe oynayanlar için, yani daha güvenli, daha geriden, çok rush odaklı oynamayan oyuncular için güzel bir silah P K M. dokuzuncu sıraya geçelim. dokuzuncu sırada Fennec var. Bayağıdır listelerde yoktu. Arkadaşlar lütfen bunu Akimbo kullanmıyoruz. Akimbo'su inanılmaz nerf yedi. Fennec ilk geldiği sezon metaydı. Herkes Akimbo'lu dolaşıyordu hatırlarsınız, çift Fennec'le. Ama o devir bitti artık. Fennec'i tek kullanıyoruz. Lazere M I P lazer taktım veya M I P lazer, nasıl telaffuz etmek isterseniz. Bu da hip fire, yani nişan almadan sıktığınız zaman merminin daha düz gitmesini sağlıyor. Daha isabetli gitmesini sağlıyor. Ama ben hip fire'ı önemsemiyorum, Fennec'le ortadan ortadan sıkacağım diyorsanız da O V C lazer takabilirsiniz. O V C lazer de A D S mermi yayılmasını azaltıyor. Fakat, e, rush silahı olduğu için Fennec, ben M I P lazeri tercih ettim. Geri kalan dizilimler de ekranda gördüğünüz gibi. Ve sekizinci sıraya geçelim. sekizinci sırada Asval var veya A S Val, nasıl telaffuz etmek isterseniz. Dizilimimiz bu şekilde. Avantaja el çabukluğu taktım ben. Şarjör değiştirme, yani reload animasyonu oldukça yavaş Asval'ın. Ben bu yüzden el çabukluğu taktım. Ama isterseniz el çabukluğu yerine arka kabzada tanecikli kabza bandı takıp A D S mermi yayılmasını azaltabilirsiniz. Gerisi aynı şekilde size kalmış. Sırada yedinci sırada ise M K iki var. Ara bulucu, Peacekeeper'ı ara bulucu, yani pezevenk gibi çevirmişler. Neden bilmiyorum. <laughs> M K iki var. M K ikinin de Gunsmith'i bu şekilde. Bu silahı nasıl kullanabilirsiniz? Açıkçası M dört kullanmak yerine, M dört kullanan arkadaşlar hala var. Oturup da M K iki kullanırsanız ortalama size aynı zevki, aynı hissiyatı verecektir. Üstelik çok daha iyi bir silah. M K iki ara bulucu.
Kullanabilirsiniz. Benim gayet sevdiğim bir silah. Sırada altıncı sırada Jilet Sırt Razorback var. Geçen attığım videodaki dizilimiyle aynı. Onun için çok kısa göstereceğim. Jilet sırtı denemeyenler denesin. Oldukça memnun kalacaklardır. Hani, e, özellikle farklı silah kullanmak isteyenler için de güzel bir silah. Ya ben örneğin her maç farklı bir silah kullanırım. Her maça farklı bir silahla girerim. Çünkü oyun bir sürü silah sunmuş bana. Geniş bir silah yelpazesi var. Oturup aynı silahlarla oynamak açıkçası bana biraz sıkıcı geliyor. Aynı düşüncede olan arkadaşlar da bu silahları eminim deneyeceklerdir. Ve ilk beşe geldik. İlk beşimiz önemli. beşinci sırada Holger var. Holger'ın dizilimini hemen göstereyim bu şekilde. Optik neden taktık? Optik, e, ilk öncelikle Battle Pass'i olanlar, Battle Pass'ten Holger alanlar optik takmaya da bilir. Fakat normal Holger'ın Iron Sight'ı yani nişangahı, e, verimli değil açıkçası. İyi bir performans vermiyor. Bundan dolayı da kırmızı nokta taktım ben. Siz istemiyorsanız takmazsınız. Takmazsınız pardon. Onun yerine avantaj takarsınız. Ne bileyim alt namlu takarsınız, size kalmış. Ama benim dizilimim bu şekilde. beşinci sırada Holger var. Yani son sezonlarda sürekli ilk beşte ilk onda olan bir silah Holger. Oldukça güzel kullanılabilir. Ve dördüncü sırada M on üç var. Pardon. M on üç zaten M on üçün güzel bir silah olduğunu oturup ballandıra ballandıra anlatmaya gerek yok. Çoğumuzun elinde olan bir silah. Orta mesafe, uzak mesafe, yakın mesafe, bütün mesafelerde iyi bir randıman veren bir silah. Yani sizi yarı yolda bırakmaz M on üç yani. Alın kullanın. Hani bu ilk on silah listesinden hangi silah sürekli kullanayım derseniz bana sorarsanız ya tip yirmi beş ya M on üç. Herkesin rahatlıkla kullanabileceği bir silah. Yeni başlayan oyuncular için de bu geçerli. Dizilimimiz de bu şekilde. En sonki yaptığımız dizilimle arasında çok fark yok. Ön, diğerinde alt namluya, e, alt namluda bir aparat vardı. Şimdi arka kabzada tanecikli var. M on üç dizilimimiz de bu şekilde. Üçüncü sırada S V D var. S V D kesinlikle oyundaki en iyi sniper. Yani şimdi D L Q, Locus, Rytec kullananlar gücenmesin ama S V D arkadaşlar hepsinin içinden geçer. Neden geçer? Şöyle söyleyeyim. İlk öncelikle D L Q tek atıyor. Okey. Ama S V D de tek atıyor.
Yani diyelim tek atmadı mı atış hızı yüksek. Yani M yirmi bir gibi silah tak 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 üst üste sıkabiliyorsun. Yani böylelikle yani yarı otomatik bir sniper düşünün ve bu sniper tek atıyor. Yani o yüzden S V D kesinlikle en iyi sniper oyundaki. Dizilimini gösterdim zaten ekrandan, siz bakmışsınızdır, ekran görüntüsü almışsınızdır. İkinci sıraya geçelim. İkinci sırada bu sezonun buff alan bir silahı C B R dört. Geçen sezon fena değildi ama, e, recoil'inde, yani silahın sekmesinde bazı sıkıntılar vardı. Fakat bu sezon gelen buff ile, ile birlikte oldukça düzeldi. Oldukça güzelleşti. C B R dört ikinci sırada, önemli bu. Doya doya kullanın. Gayet güzel bir S M G. Maalesef mor skin'i gelmedi. Ne görevle verdiler ne Battle Pass'le verdiler. Ben de altın yapmıştım. Öyle kaldı. Elmasa da daha çok var. Bunu da elmas yapmam. Battle Pass'te verir belki. Ve birinci sırada şaşırdık mı şaşırmadık. Geçen sezonda metası, bu sezonda metası tabii ki de Tip yirmi beş. Tip yirmi beşte de dizilimimiz bu şekilde. Tip yirmi beş hala kullanmayan arkadaşlar varsa arkadaşlar artık M dörtleri, A K yüz on yedileri <clears throat> pardon, A K kırk yedileri falan bir kenara kaldırın. Oturup M on üç, Tip yirmi beş gibi silahlara alışın, kullanın. Özellikle çok oyunculuğu için söylüyorum ben. Battle Royale'deki en iyi silah dizilimleri vesaire, bunlara girmeyeceğim. Çünkü Battle Royale kısmı ile ilgili bilgim az. Hani ben dümdüz oynuyorum hangi silah bulduysam. M on üç oynuyorum, M dört oynuyorum, A K yüz on yedi oynuyorum. O da eski Battle Royale alışkanlıklarından dolayı. Ama çok oyunculu oynayan arkadaşlar, hani Battle Royale'den gelip çok oyunculu oynamak isteyenler, oturun Tip yirmi beş elinize alın, M on üçü elinize alın, M dörtleri kenara atın. Bu silahlarla doya doya bol bol kill alın. Yani Tip yirmi beş önemli. Bu arada listeyle ilgili açık, e, son olarak söylemediğim bir şey. Normalde, e, şunu da söyleyeyim. Bu yedi, sekiz, dokuz ve on. Bu yedi, sekiz, dokuz, ondan beğenmediğiniz bir silah yerine oturup S K S'yi koyabilirsiniz. S K S'nin Gunsmith'i, yani dizilişi önceki videoda var. Ben S K S'yi bu sezon koymayı tercih etmedim. Sebebi de zaten S V D kullanıyorum. Bana kullanış olarak, hani tabii ki de kullanış olarak aralarında farklar var ama benim için benim kafamda aynı.
Yani nişancı bir silah. Tamam, diğeri keskin nişancı ama ikisi de baktığın zaman yarı otomatik. Ondan dolayı ben S K S'yi koymadım. Yoksa S K S de bu sezonun yine kesinlikle en iyi silahlarından bir tanesi. Size tavsiyem hatta yedi değil de altı, yedi, sekiz, dokuz, ondan bir tanesini çıkartıp S K S koyup bol bol kill alabilirsiniz. S K S kullanmamam bu sezon benim tercihim. Normalde en iyi on silah arasında kesinlikle olacak olan bir silah. Olması gereken bir silah. Diyelim ve bu videonun da sonuna gelelim. Videomuz yaklaşık dokuz buçuk dakika oldu. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni bir Call of Duty Mobile videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.